Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Of ya, ikinci videodayız. Şükür kavuşturana diyorum kızlar. Umarım bu videoları bir seriye bağlayacağım. Valla Instagram'dan gelen mesajlara göre siz de beni özlemişsiniz. Öyle diyor herkes, bilmiyorum. Bu sabah mutlu sabah mı? Sen nasıl dans ediyorsun? <laughs> Nasıl dans ediyorsun? Bugün aslında hava yağmurlu diye bekliyorduk ama mis gibi bir güne uyandık kızlar. Günaydın. Gerçi siz beni günün hangi saatinde izliyorsunuz bilmiyorum ama kahvaltımızı yaptık. Mutfağı toparladık. Hatta ben benim evin küçük yardımcısını açtım bile. Normal günlük temizliğinizi yapıyor. Süpürmesi, silmesi ki bence birçok kişi de görmüşsünüzdür. Ben acaba çok mu abartılıyor diye düşünüyordum ama yok ya, yani hak ediyor. Şöyle bir şey var. Ben evde olmasam bile uygulamadan komut veriyorum ve ben eve gelmeden ev süpürülmüş ve silinmiş oluyor. İnanılmaz güzel bir şey. Bir de keşke evi toplayan bir şey olsa. <laughs> Çok daha mutlu olurduk. İnanılmaz çok fazla model seçeneği var. İnsanın aklı karışıyor. Ben şimdi aldığım modeli açıklama kısmında linke ekleyeceğim. Merak edenler bakabilir. Haritalama yaptırıyorsunuz. Ee, o haritalamaya göre işte isterseniz sadece mutfağı temizletebilirsiniz ya da süpürebilirsiniz. İsterseniz sadece yatak odasını. Bu arada illa süpürüp silmesine gerek yok. Sadece silsin derseniz onu yapar. Sadece süpürsün derseniz sadece süpürür gibi bir makine. Güzel bir makine yani. Ben planım şu şekilde. Çekimi yapacağım. Çekimi yaptıktan sonra da e, muhtemelen Alparslan'ı bahçeye götürürüm diye düşünüyorum. Çekimini yapsın sonra bahçeye gidelim mi? Amcaların yanına. Özledin mi Taylan amcanı? Taylan'ı özledin mi? Nerede Aslı, Atakan, Gökçe, Kaan? Nerede Eren? Nerede Melis? Neredeler? Aycan nerede? Aycan nerede?
Ede.
Aycan.
Ada.
Aycan. Seni yerim Tospik. Sanırım Popo bir şeyler yapmış. Biz onu değiştirmeye gidiyoruz.
Anne.
Efendim? Nerede yıldızlar? Perdeleri kapatıp yapalım mı? Allah'ım şuraya bakar mısınız? Yani burada eldivenlerin işi ne acaba? Ay çok güzel. Tut güneşi. Nerede güneş? Güneş nerede? Evden çıkmak çok büyük bir sorun. Yani bebeklikte de böyleydi. Hala böyle kızlar. Hala çok zor çıkıyoruz evden. Ve evden çıktığımız, evden çıktığımız hali bir görseniz. Hadi, hadi yürü gidiyoruz hadi. Hadi darlandı evde. Alıştı iyice dışarıya. Hmm, hadi bakalım. Pişt, nereye geldik Tospik? Nereye gidiyorsun Tospik'im? Oraya sıkışır kalırsın Tospik'im. Gel Taylan bak sana ne gösterecekmiş gel. Gel C C'ye bakalım gel gel.
Gel.
Ben sana ne demiştim ama? Bu bana ait. Bir de sen bunu eline alınca ayarları bozuluyor bunun, biliyor musun?
Bunları atıyorum arkadaşlar.
Nerede Alparslan? Hadi. Yeah, Alparslan'ı uyuttum. Ben de şimdi spora geldim Ceren'e. Bugün birlikte ders yaparız diye umuyorum. Bakın bakalım Ceren nasıl canımı okuyor. Ne giydim yapayım mı size? Şu cropları aldığımdan beri üzerimden asla ama asla çıkartmıyorum. Bunu giyip üzerine bir gömlek, altına da isterseniz kot şort, isterseniz pantolon. Bir de bu çantayı almıştım geçen gün. Bayılarak aldım. Bunların hepsinin kodlarını falan böyle açıklama kısmına yazacağım. Ve bu aralar fark ettiniz mi bilmiyorum. Saçlarımı toplamaya inanılmaz alıştım. Şimdi böyle bir toplu halini daha yakıştırıyorum kendime, neden bilmiyorum. Birazdan üstümü değiştirip spora başlayacağız. Hadi bakalım. Ölçülerimi almıştı Ceren, bakarız birazdan. Ne kadar ne gitmiş, ne kadar zamanda gitmiş hepsine bir bakarız birlikte. Ama ben hissediyorum yani kıyafetlerde bile anlıyorum böyle ne kadar şekillendiğini. Şimdi Ceren'ciğim bir kahve yaptı. <laughs> Bazen o kadar yoruyor ki beni. Dinlen dinlen diyorum. Yok. Ama sonra ders sonunda şey oluyorum böyle. Oh ya bugün de yaptım. Kendimi çok iyi hissediyorum falan. Biliyorsunuz hiç düzenli bir spor hayatım olmamıştı. Yani şu anda da düzenli diyemem. Arada kaçamaklarım oluyor ama haftada iki gün geliyorum işte. Ama bunun şeyi oluru üç değil mi?
Üç.
Aynen. Haftada üç gün gelince daha kısa sürede daha güzel bir şekillenme olabilir. Yes. Oldu. Yerleştirdim. Bakayım. Vallahi güzel yerleştim şu an. <laughs>
Çevir omuzlarını. On dört.
Topuklarım kalksa olur mu?
Kal aşağıda, kısa kısa yapacağız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Çok seviyor bu kısa kısaları.
On bir, on iki dinlen.
Saymayı bilmiyor bence. <laughs> Gerçekten hep eksik sayıyor.
On bir, on iki dinlen.
Ay, kolay gibi görünse de bence çok zor. Kollarım bak hiç mola vermiyor.
Bacakların kalça genişliğinde açık. Bacakların kalça genişliğinde açık. Dizlerini hafif kırdın. Kalçanı tamamen arkaya verdin. Sırtın düz.
Hı hı.
E, dumbbell'lar yanlarda, hop yukarı bir.
Hemen.
Şimdi dizlerini hafif kır.
Hı.
Kalçanı ver, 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 ver. Yes. Sırtın dik, tepende karşıyı gösteriyor. Kollarını bir anda bırakma. Ağırlık sende. Omuzlarını indir aşağıya. Al nefes, verirken yukarı. Bir, biraz daha. <clears throat> İki. Şimdi dumbbell'ların kalsın. Bacaklarını omuz genişliğinde aç. Topuklar içeride, parmak uçları yanlarda. Ağırlıkların yukarıda, hop aşağıdasın. Bir sağ, bir sol.
Şu an en sevdiğim kısımdayım. Ceren'le birlikte esneyeceğiz. Normalde e, bu tarz şeyleri pilates sonunda ben hiç yapan görmemiştim. Ceren fizyoterapist olduğu için böyle bir imkanımız var. Şimdi çok rahatlayacağım bakın.
Bırak, bırak aşağıya da. Al nefes.
Wow.
Arkaya bir ses koydum.
Ceren bunu yaptıktan sonra böyle şey, burada böyle bir uzanası, uyuyası falan geliyor. Bu taraflarda oturan varsa ve Ceren'e ulaşmak istiyorsa ben yine açıklama kısmına Ceren'in Instagram adresini ya da P O D'yi arayabilirsiniz. Böyle. Bence bir kere deneyin. Az daha ölçüleri unutuyordum. Son dakika aklıma geldi. Şimdi onlara bakacağız.
Dedim.
yirmi beş Mart'ta ölçmüş Ceren. üç ay olmuş. Yani üç ayda e, düzenli geldim mi derseniz gelmedim tabii ki. <laughs> Hatta hep derslerden kaytarmaya çalıştım Ceren'e, diyorum ki kahve içelim, su içelim.
İki santim.
Vay. Yani tabii bence var da.
Sence var çünkü zaten ince bir yapıya sahipsin. dört buradan, üç buradan, yirmi beş santim. üç ayda yirmi beş santim.
Sen ne diyorsun peki?
Gayet iyi.
İyi de.
Zaten dediğim gibi çok şey bir yağlı yapım olmadığı için, cüzü olmadığı için çok normal.
Hmm.
Gayet iyi sıkılaştım. Hı?
Ben size diyorum P O D'ye gelin.
<laughs> Gelin.
Ceren'i bulun. <laughs> Bu arada şey online dersler falan da oluyor. Yani eğer isterseniz böyle bir seçeneğiniz de var. Artık siz onu P O D ile ya da Ceren'le iletişime geçtiğinizde konuşursunuz. Vallahi oranlar çok iyi. Zaten hissediyordum. Tipe baksanıza şunun. C C. Ben geldim diye kalkmana gerek yok. Yok yok yok. Sen öyle dur. Nereye kadar gelebiliyorsun sen? <laughs> Güzel. Burada kal çocuğum. Çok tatlısın.
Veriyor vallahi.
He?
Ay ne güzel.
Kameralar oynuyor.
He?
Ne güzel ya anne.
Gözü burada yiyeceklerde. Ha, ha, ha.
Hmm.
Bunlardan istiyormuş.
Özledim seni be.
Bu enişte vallahi çayımız bu bitti ama bardağımız yok.
Gel Tosbihim. Gel. Hadi gel kapıya. Nasıl tamir ediyorsun? Nasıl tamir ediyorsun?
Ama sen anneanneciğim iki tane anahtarım var. Nereye koydun?
Bakayım. Oo, süpersin. Bakayım. Bakayım olmuş mu? Bak burada da vida var. Gel. Bak şuradaki vidayı gördün mü? Bak burada. Bat, e, sok buraya. Sok vidanın içine. Vidanın içine sok, döndür. Şimdi bahçede beş çayı keyfine geçtik.
Hatırlayabilirsin. Bırak tüfeği. Aha ötekisi de Emir.
Kızlar da güzel böyle kurabiyeler falan almış. Çayla çok güzel gider.
Elinde anahtar şey var. Emir.
Alparslan, tamir etmiyorsan onu bana verir misin? Öyle onunla, onunla gezmeni istemiyorum. Tamir etmiyorsan ver onu bana. Ne yapmış babaannesi oğluma? Spor sonrası salata. Fırında kızarmış patates efendim. Biberli yoğurt. Bu da köfte. İyi. Alparslan çok güzel. Ha. Tamam bakıyorum bir dakika. Aycan'la bugün ne yaptın sen? Ne yaptın bugün Aycan'la? Na- Nazire'nin evinde neler yaptınız Aycan'la? Neye baktınız?
Salata senin.
<laughs> Annem kendini şaşırdı. <laughs> Beni Berk zannetti galiba. Şu salatayı ben tek başıma nasıl yiyebilirim ya? Bunu nasıl tek başıma yiyebilirim? Hayır anne, ben o kadar yiyemem. Berk zannetti beni. Ben şimdi biberli yoğurdumu yiyeyim. Oh çok güzel yiyor benim oğlum. Aferin benim oğluma. Biniyorum. Birazcık daha arabasını sürüp sonra eve geçeriz. Belki de biraz yemek götürürüz. Bugün de böyle bitti. Nasıl cumartesi ya? Değil mi Alparslan? Alparslan salataya yardım edersin artık. Babaannene bak. Dört kişilik yapmış salatayı. Döküldü mü? Sil anneciğim. Sil. Gün bitiyor. Gerçi şimdi Alparslan'ı duşa sok. Alparslan'ı giydir, uyut. Ondan sonra güzel bir çay koy. Hava da güzel. Belki balkon keyfi yaparız. Şöminemizi yakarız. Balkonda o kadar güzel bir detay oluyor ki. Ki bazen içeride kullandığımız da oluyor böyle. Romantik akşam yemeklerinde. Alparslan'dan çok fazla yapamıyoruz ama. Değil mi Alparslan? Hı? Ay bu arada Alparslan yani ne yapayım? Bir yerlere mi vurayım, tahtaya mı vurayım, ne yapayım bilmiyorum. Alparslan arabada çok güzel durmaya başladı.
Yıka kendini, nasıl yıkıyorsun?
Aa, Alparslan bunlar ne? Bak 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 nasıl tutuyorum bak şimdi. Aa nasıl alıyorum bak. Hop yakaladım. Hop. Bu arada benim galiba şöyle bir şey almam gerekiyor. Bizim bu duşakabinin içiyle dışı zemini aynı. Nasıl bir mantıkta yaptılar bunu bilmiyorum. O yüzden böyle içine kaydırmaz bir şey almayı düşünüyorum. Kaydırmazı alırsam en azından şu küvetten kurtuluruz. Gerçi küvette şöyle bir şey oluyor. Suyun içinde olduğu için vücudu soğumuyor. Bilemedim. Aa o ne? Uğur böceği mi? Ya gerçekten bütün günüm böyle geçiyor. İnanabiliyor musunuz? Yani sürekli Alparslan'a o ne? Bu ne? Şu şuna yarar. Bu bunu için vardır. Bunu böyle çekersin. Bunu böyle koyarsın. Sürekli böyle anlatarak geçiyor. Artık gün sonu dilim böyle sürçmeye başlıyor. Konuşamıyorum. Kelimeler çıkmıyor ağzımdan. Bir de bunun içine video eklenip hani size de bir şeyler anlatınca <laughs> bir de bunun Instagram'ı var. Mama. Evet mama anneciğim. Baba mama yapıyor şimdi. Mama. Evet baba mama yapıyor. Heh. Ama orası biliyorsun, orası sıcak, uf olursun. Uyuyacak mısın sen? İyi geceler yap. Nasıl yapacaksın? İyi geceler. Öpücük. Aha. <laughs> Aha. Hadi bakalım Alparslan uykuya. Hadi bay bay. Ya seni yerim ben sosis. Ah mamanı. Mama. Mama. Hadi koş odana. Koş. Koş yatağına. Hı. Hadi bakalım. Bu gece babayla uyuyun. Ah. Kitabını da verdim. Hı. Hı. Hadi iyi geceler. Seviyorum seni. Tamam mı? Yarın görüşürüz. Seviyorum seni böceğim benim. Saat ona geliyor ona. Beter böcek. <laughs> Hadi öptüm. Duşa giremedim şunlar yüzünden. İki saattir telefonda sohbet ediyoruz. Belkıs vardı, o kaçtı. İnşallah kapatırsam birazdan duşa gireceğim. <laughs> Bak bak sustular.
Bizim yüzümüzden demek.
Hmm, duşa girecektim de girmedim hala.
İyi kapatalım. E sen bilirsin, karar ver, bana haber ver. Yarın dersen babana derim, getirir beni oraya.
Bakarız ya.
Şimdi My Best Friend'den bir elbise aldım.
Çarşamba gideceğim.
Yeşil. Tatil öncesi. Ee, çok güzeldi aslında. Üstüme böyle cuk diye oturdu. Tatile bir gittim. Nasıl bol, nasıl bol anlatamam. Şimdi tekrar pazartesi günü annemle birlikte My Best Friend'e gideceğiz de onun planlamasını yapıyoruz. Sizi de götürürüm. Of, kaç saattir duş almaya nasıl üşeniyorum anlatamam size. Spordan sonra Alparslan uyandığı için duş alamamıştım. Eve geldim, Alparslan'ı yıka, çay iç falan filan. Telefona bak, annelerle sohbet derken duş bu saate kaldı. Şu an saat on bir buçuk. Güzelce duş aldım. Öncesinde güzelce bir cildimi temizlemiştim zaten. Ee, neyle? Önce bir, bir dakika dur göstereceğim. Bittiği için büyük boyu buna geçtim. Bioderma'nın bu micellar suyu. Gözümü tek yakmayan ürün bu olabilir diyebilirim. Ve güzel çıkartıyor. Hem yağlı his bırakmıyor hem de yakmıyor. Güzel bir şey. Onun dışında bununla temizledikten sonra Vichy'nin, ki bunu da aylardır kullanıyorum. Bunu da biliyorsunuz. Bu da yüz temizleme jeli. Ya böyle aktif sivilce probleminiz varsa kullanabilirsiniz. Sivilcelere, akneye falan gayet iyi geliyor ve kuruluk yapmıyor. Yüzümü gerçekten iyi koruduğuma inanıyorsam asitli tonik. Bunu da yaklaşık üç dört aydır falan kullanıyorum. Bundan da memnunum ama haftada sadece iki gün kullanıyorum. Çünkü benim cildim hassas. Haftanın her günü kullanırsam muhtemelen lekelenme problemi yaşayabilirim. Bunu kullandığımda yoğun güneş koruyucusu kullanıyorum. Yani yoğun dediğim hani her iki saatte bir sürmeye devam ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Bu maskeyi yapacağım. Duştan sonra yap- yapacaktım bunu. O yüzden size şimdi göstereyim istedim. Klederm'in bu kil maskesi. Siyah noktalarda anında etki görmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ya zaman içinde bu gözeneklerde falan da e, etkili oluyor ama bence ilk kullanımda etkisi siyah nokta. Yani direkt çıkarıyor. Bir de yazın olmasaydı e, şöyle bir, neydi o metodu ya? Yine unuttum adını. Bir şey metodu var, adını bilmiyorum. Kırmızı peeling'e sürüyorsunuz. Bunu sürdükten sonra bir on dakika bekletiyorsunuz. Üzerine yine Klederm'in bu kil maskesini uyguluyorsunuz. Ama kırmızı peelingi silmeden. Onun üzerine de yağ bazlı temizleyiciyle masaj yapıyorsunuz. O siyah noktalar bir çıkıyor ki bende çok yoğun yok. Ee, ben hani böyle yüzde yüz etkisini nereden anladım derseniz bir kere belki yapmıştım. İnanılmaz işe yarıyor. Instagram'lık yeri de hazırladım. Tamam. <laughs> Şimdi bu maskeleri böyle çok fazla ziyan etmemek için bu silikon başlıklı e, fırçayı, fırça mı neyse işte bunu kullanacağım. Bunu böyle cildimin ihtiyacına göre bazen Tüm yüzeye uyguluyorum. Bazen sadece bu işte burun kenarları, burun üzeri, çene, alın. Bazen yanaklarımı sürmüyorum demek isteyeceğim. Neden bu kadar lafı uzattım bilmiyorum. Şimdi maske kurumaya başladı. Ben bu ucu silikonu böyle tırtıklı fırçayla şu şekilde burnumda masaj yapıyorum. Bu böyle siyah noktaların çıkmasında daha etkili oluyor. Bu arada çok fazla kurutmadım ben maskeyi. Bakın hafif nemliliği de var. Dediğim gibi çok kurutunca bende biraz kızarıklık oluyor. Gerçi ben o kızarıklığı da seviyorum hani. Ama şimdi gerek yok, korkutmayayım sizi. <laughs> Kamera kapandı, neden? <laughs> Çok konuşma diyor galiba. Nemlendiricimi de birazdan sürerim. Bu arada Berk çok güzel sevdiğim dondurmalardan söylemiş. Birazdan onu yemeye gideceğim. Ama ben vlogu burada bitiriyorum. <laughs> Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Ee, geri dönüşüm de hoşunuza gitmiştir. Ne diyor, ne diyorduk onu bile unuttum ya. Dur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, yükleniyor, geliyor bakın. Ondan sonra Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Ee, zaten yorumlarda görüşüyoruz. Hepinize tek tek dönmeye çalışıyorum. Hatta dönüyorum. Böyle. <laughs> Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok öptüm. Hoşça kalın. Mis gibi oldu cildim. Çok güzel oldu.